Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. 20-26 Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, bu hafta başında Ay Başak Burcu'nda olacak. Haftanın ilk günü özellikle ilişkiler, işbirlikleri ve partnerinize biraz daha ilgi gösterebilirsiniz. Ayın 21'inden sonra Ay Terazi Burcu'na geçecek ve 2 gün boyunca para, hisseli paralar, paylaşımlar, banka konuları, faturalar, borçlar, bunlarla ilgilenmeniz gerekebilir. Ve ayın 23'ünde Güneş Akrep Burcu'na geçiyor, Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Sizin için daha verimli ve destekleyici enerjiler söz konusu. Su grubundaki bu gezegen hareketliliği özellikle yaşamla ilgili konularda, gelecekle ilgili hedeflerinizde bazı gelişmeler, yenilikler meydana getirebilir. Ayın 24'ünde 0.56'da 0 derece Akrep Burcu'nda bir yeni ay doğuyor ve güneş tutulması meydana geleceği için özel bir yeni ay, etkileri daha uzun vadede, önümüzdeki 6 ay süresince yaşamınızda yer alabilir. Bu yeni ay ve tutulma özellikle yurt dışı bağlantılı işleriniz, bu bir eğitim olabilir, bir seyahat olabilir ya da işlerinizle ilgili bir ortaklık olabilir, yurt dışı bağlantılı ticari işleriniz olabilir. Bunlarla ilgili yeni bir adım atabileceğinizi işaret ediyor. Aslında iyi enerjili, keyifli bir yeni ay, bir tutulma, belki hukuksal konularda, bazı yasal konularda da bu yeni ayla beraber önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Medya, yayıncılık gibi kavramlar, özellikle bu alanlarda da bu yeni ayın enerjileriyle başlangıçlar yapmanız mümkün sevgili balıklar. Evet, Merkür Retrosu ayın 25'ine kadar devam ediyor. Ayın 25'inde artık düzelecek ve Terazi burcunun 16 derecesinde Merkür ileri harekete dönecek. Ancak hafta sonuna kadar tabii ki gölge etkileri devam edebilir. Bu nedenle yine de birkaç gün dikkatli olmakta fayda var. Sevgili balıklar, haftanın genel enerjileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzu izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.